Oğlu arkadaş.
Ha.
Ermaş'tan çerçiler aldı. Mustafa da Gürbek zamanında.
Heh, Göbek zamanı.
Ben onun da Galpak zamanını biliyorum. 25 yıl önce Turan Dayı'nın evini vardık.
Vardı, geldiniz. Şeyinden var.
İsmail'den, onbaşından.
İsmail olmasından beri.
Mustafa'ya bakmaya geldik. Yıl 91 mi 92 mi? 25 yıl oldu. Belki daha.
Ondan sonra görüşebiliyor musun?
Görüyorum canım, görüyorum. Görüyorum da sık değil yani öyle.
Mustafa seni çok sever.
Sağ olsun, sağ olsun.
Ben de çok severim.
Sağ olsun Turan dayı.
Sen temiz kalpli bir insansın.
Bunlar Suriyeli mi? Ha? Öyle.
Çok gelenler var abi ya. Aleykümselam. Ne yapacaksın? Devleti şey yaptılar abi onlar. Kendi evlerine, yurtlarına oldu.
Erkek de karı, tamam da erkek de <laughs> karı gibi keyif.
Giyiniyorlar. Urfa'da öyle. Urfa'ya vardın mı bundan daha şey.
Karı da belli değil, erkek de belli değil abi.
Tamam işte Urfa'da ya onlar yöresel giyimleri öyle.
İnsanın
Urfa'da öyle.
vücudu sağlamsa Mustafa zenginlik o.
Evet. Evet.
Zenginlik o. Benim trilyonluk malım var ama yendim, erdim, sürdüm.
Poşu falan takıyor onlar. Evet. Ama Mustafa şimdi bakmalı sana Turan Bey.
Ölü giderim. Ölü giderim.
Ama
Trilyonluk malım var ama ne kıymeti kaldı?
Mustafa şu an bakmalı sana. Sonra bakmış kıymeti yok ki. Bakam hani.
Yok, bakıp duruyorum çocuğum, bakıp.
Ama baksa senin elin yüzün böyle şey yapman lazım ya.
Ya pazar günü,
Hastaneye yatacaksan yat gene tabii canım.
Hastane ya.
tatil günü köy gelmişti benim eve.
Ama tedavi devam edecekse bir pijam bir şeyler bakılsın.
Tedavi yendim. Şey niye ben Bağkurlu niye?
Evet.
Yani bu arada Bağkurlar zaten ilaç parası veriyorlar.
Evet. İhmal etme Turan Bey.
Parası Ya baktırdım bugün.
Tamam.
Ben de mide üşütmesi var da mide üşütmesi çok kötü.
İhmal etme. Ama o mide daha yani tehlikeli.
Orada antibiyotik verdi. Ha, antibiyotik verdi.
Ha.
Doktor Fahri Bey.
Tamam. Hadi ben yine şey olursa görüşürüz, bir ihtiyacı olursa tamam.
Ha, sağ ol yavrum. Bak.
Mustafa haber etsin bana.
Fakirlik,
Evet.
zenginlik, vücut sağlığı.
Bucu sorar tabii tabii tabii. İlk önce ya
Vücudu sağlıktan sonra zengin olmuşsun, fakir olmuşsun, hiçbir şey fark etmiyor.
kıymeti yok. İlk önce can sağlığı olacak.
Yani ilk önce can sağlığı.
Ya.
Can sağlığı olduktan sonra istediğim yere gider çalışırım.
Evet.
Ekmek paramı kazanırım. Tane isterim ben.
Evet. Oğul Turan Bey çok geçmiş olsun.
Ha, Allah razı olsun.
Hadi sağ ol. Görüşürüz. Hadi bak, hemen kontrol et ilaçlarını.
Hadi inşallah. Hadi yavrum.